Arkadaşlar, patronumuz geliyor.
Günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz efendim, alayım.
Günaydın müdür bey. Yok, rica ederim. Teşekkür ederim. Günaydın.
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 Ay, günaydın.
Günaydın hanımlar.
Ne kadar yakışıklı.
Müdür bey, lütfen bir steno.
Dahili muhaberat için mi efendim?
Hayır, özel muhaberat için. Sevda Hanım'ı.
Ha, baş üstüne efendim. Sevda Hanım, patron sizi istiyor.
Mersi. Nasılsın şekerim? Bye bye.
Otur Sevda.
Mersi.
Hazır mısın?
Hem de kaç günden beri.
<clears throat> Not alın lütfen. Evet. Bütün şubelerimiz reklam faaliyetine başlasın. Gelincik tarlası adlı rujumuz piyasaya çıkmadan tanıtılacak. Yazın.
Evet.
<laughs> Devam edin. Reklam için güzel dudaklı mankenler seçilsin. Şey gibi, mesela şey gibi... E...
Gelincik gibi kırmızı, biçimli, dolgun, ıslak ıslak.
Oh, günaydın Murat.
Günaydın.
Ee, meşguldünüz galiba efendim.
Ya, ya, yazıyı bitirmiştik zaten.
Ha, noktaladınız mı bari?
Hayır, virgülde kaldık.
Müsaadenizle.
Güle güle. Kızdın mı?
Neden?
Nokta meselesi canım.
Boş ver, işimize bakalım biraz. Rakip şirket faaliyete geçti. Manken sayısını arttırmak için gazeteye ilan veriyorlar.
E, biz de verelim. İşi büyüttük, elemana ihtiyacımız var. Nerede hareket, orada bereket. Şöyle ince belli, dolgunca, on yedi on sekiz yaşlarında, cıvıl cıvıl canlı, tatlı kızlar. Ne dersin?
Allah derim be!
Hah, de bakalım.
Steno daktilo bayanlar aranıyor. Aşağıdaki şartlara haiz genç elemanların derhal müracaat etmeleri ehemmiyetle rica olunur. Ücretler dolgundur.
Hayrola, kafadan üşüttün mü oğlum?
Sana da yaranılmaz ki name hesabına seviniyorum işte.
Benim hesabıma da çalış öyleyse.
Nasıl çalışırım ya? Daktiloda A harfini kılavuzla buluyorum. Halbuki sen rüzgar gibisin. Hızından makine su kaynatıyor, yalan mı?
Takma kafanı! Sen de bu dil varken çok uyutursun bizi. Hadi adresi kes de ver bana.
Geçmiş olsun Leyla abla.
Hasta olan kim?
Öyle sandık, sabahları görünmedin de.
Saatlerimiz ayarsız kaldı Allah'ıma.
Benim de ayarım bozuk, fazla kurcalamayın, karışmama!
Antika Leyla bozuk çalıyor.
Akord ederdim ama neşem yok.
Olsa ne yazar?
Ateşe kar dayanmaz oğlum, boşuna bana Zehir Ali dememişler.
Hemen ayaklandın hınzır, nereye?
İşim var canikom.
Attırma tepeme de iş bak kendine. Karınca duvarsı gibi ilan var gazetede.
Bayan elemanlar için o ilanlar teyzeciğim. Mini etek giyip cinsiyetimi mi değiştireyim yani?
Puh, utanmaz! Kızdırma beni de bak şu ilanlara, otur!
Hey. Ne? Hii, eyvah, şimdi yandım işte.
Ne oldu gene?
Yanlış, yanlış adres vermişim Leyla'ya, manken müsabakasına göndermişim.
Allah kahretsin!
Mankenlik mesleği zarafet ve güzellik demektir. Yürümesini, durmasını, poz vermesini öğreneceksiniz. Vücut ölçülerinizi muhafaza etmek en birinci şarttır. Gayret etmezseniz, e, işte bakın bunun gibi olursunuz. Güzel bir örnek, iyice bakın.
Ne bakması be? Çadırda hilkat garibesi mi gösteriyorsun? İş için geldim ben buraya.
Sen bu vücutla tarlada korkuluk olursun ancak. Şöyle ahenkli durmasını bile bilmiyor.
Yumruk atmasını bilirim ama!
Dur Leyla, dinle beni bak. Düpedüz yanlışlık oldu.
Rezil ettin beni! Küçük düşürdün o boyalı bebeklerin karşısında, gırgırı aldılar. Manken değil, güreşçi olurmuşum ben.
Ne var olursun tabii.
Ne demek sen daha...
Aa, dur, dur yahu dur, lafımı bitirmedim daha. Diyecektim ki sana, şey...
Ne diyecektin?
Takma kafanı diyecektim.
Domuz ne olacak?
Bitmedi mi daha kavganız?
Bitti bitti, netice aynı. Dayağı gene ben yedim.
Ödeştik. İşi kaçırdım onun yüzünden.
Kaçırmış sayılmazsın yavrucuğum. İstersen bir gidiver o şirkete.
Haklısın anne, neredeydi o gazete?
İşte burada. Burada bak, okuyayım mı?
Canını okurum ha!
Ah, ne yaptım ya?
Ha,